Naklederler ki Malik bin Dinar bir zamanlar icarla, yani kirayla bir ev tuttu. Ev komşusu bir Yahudiydi. Malik'in evinin mihrabı, kıblesi ve cephesi Yahudinin evinden yanaydı. Bu Yahudi evinin önünde hela yapmış. Pisliğini de buraya yapıyor. Sonra da bunu Malik'in evine atarak cephesini pisletiyordu. Bir gün Yahudi Malik'in evine geldi ve "Sen bu heladan rahatsız olmuyor musun?" "Evet, oluyorum ama yıkıyor ve temizliyorum." "Bu sıkıntıya niçin katlanıyorsun ki? Bu gayzı ve hışmı kimin hatırı için tutuyorsun? Anlamadım gitti." Hak Teâlâ'nın rızası için. Zira şöyle ferman buyurmuş. Ve öfkelerini yutup insanları affedenler. Ali İmran suresinde. Ne iyi bir din ki Allah'ın dostu, Allah'ın düşmanının verdiği eziyete böylece katlanmakta. Asla feryat da basmamakta. Bu biçimde sabredip kimseye de söylememekte. Yahudi bunları söyledi ve derhal Müslüman oldu. Naklederler ki yıllar geçmiş ama Malik bin Dinar hiç tatlı ve ekşi namına hiçbir şey yememişti. Her gece ekmekçi dükkanına gider, ekmek satın alır, orucunu açar ve sıcak ekmek yerdi. Bir ara hastalandı, gönlüne et arzusu düştü ama sabretti. İş haddi aşıp arzusuna dayanamaz bir noktaya ulaşınca kasap dükkanına gitti. Üç adet paça satın aldı. Yenine koyup oradan uzaklaştı. Kasap acaba ne yapacak diye gözetlemek için çırağını onun peşine taktı. Çırak diyor ki boş ve ıssız bir yere varınca paçaları yeninden çıkardı. Üç kere öptü ve "Ey nefs, sana bundan fazla bir şey ulaşmayacak" dedi. Sonra o ekmeği ve paçaları bir fakire verdi ve "Ey benim zayıf bedenim, seni soktuğum bütün bu sıkıntılar sana olan düşmanlığımdan değildir. Lakin bu fani alemde birkaç gün sabret ki, ola ki şu mihnetler nihayet bulur ve zevale ermeyecek bir nimete konarsın" dedi. Ve Malik bin Dinar dedi ki, her kim kırk gün et yemezse onun aklı eksilir. Sözünün manası nedir? Ben bilmiyorum. Ben yirmi yıl var ki asla et yemedim ve her gün aklım da artmaktadır.
Naklederler ki Basra'da bulunduğu kırk yıl zarfında Malik bin Dinar hiç hurma yememişti. Hurma mevsimi geldiğinde, "Ey Basralılar! Hurma yemediğim için karnımda hiçbir eksiklik olmadı. Her gün hurma yediğiniz için de sizin karnınızda hiçbir şey artmadı" derdi. Tam kırk sene geçince nefsinde hurma yeme arzusu zuhur etti. O ise bu arzuya karşı çıkıyordu. Derken bir gece hatiften "Hurma ye, hurma ye ve nefsi kayıttan kurtar" diye bir avaz işitti. Nefsine eğer ne gece ne de gündüz hiçbir şey yememek şartıyla bir hafta oruç tutarsan senin bu arzunu yerine getireceğim dedi. Nefsi buna razı oldu ve oruç tuttu. Malik hurma satın alarak yemek için camiye gitti. Orada bulunan küçük bir oğlan, "Aa, bir Yahudi camiye girmiş ve hurma yiyor" diye avaz avaz bağırmaya başladı. Yahudinin camide ne işi var diyen oğlanın babası eline bir sopa alarak girdi içeri. Değneği vuracağı sırada onu gördü ve Malik olduğunu anladı. Ayaklarına kapandı, özür diledi ve "Üstad, beni mazur gör. Gündüzleri mahallemizde Yahudilerden başka yiyen olmaz. Sen gelip de bir şey yiyince oğlan seni Yahudi sandı. Onu affet. Zira o küçük, seni tanıyamadı" dedi. Malik bin Dinar dedi ki, İlahi, henüz hurma yemediğim halde adımı Yahudi koydun. Şayet yiyecek olsam demek ki adımı kafire çıkaracaksın. İzzetine andolsun ki asla hurma yemeyeceğim. Naklederler ki Basra'da bir yangın çıkmıştı. Malik bin Dinar asasını ve nalinlerini alarak yüksek bir yere çıktı. Oradan şehre baktı, halk meşakkat içinde yorgun argın düşmüş bir vaziyette kimi yanıyor, kimi kaçıyor, kimi de eşyasını kurtarmaya çalışıyordu. Bu manzara karşısında Malik şöyle dedi: Yükü hafif olanlar kurtuldu, ağır olanlar mahvoldu. Bir keresinde hasta ziyaretine giden Malik bin Dinar diyor ki, baktım hastanın eceli yakın. Kendisine kelime-i şehadet arz ettim ama ne kadar çabaladıysam da söylemedi. Durmadan on, on bir diyordu. Sonra Ey üstad, önümde ateşten bir dağ var. Ne zaman şehadet kelimesini söylemeye kast etsem bu ateş bana hücum ediyor dedi. Malik diyor ki, bunun üzerine mesleğini sordum. Malını ribaya yani faize verir. Faizini yer, ölçü ve tartıda hile yapardı dediler. Cafer bin Süleyman anlatıyor. Malik'le Mekke-i Mükerreme'de bulunuyordum. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur Mevlam, huzuruna geldim, emrine amadeyim diye telbiye getirmeye başlayınca kendinden geçerek yere yığılıverdi. Aklı başına gelince ne oldu diye sordum. Dedi ki, la lebbeyk ve la saddeyk. Senin duana icabet etmiyorum. Niyazını da reddediyorum diye cevap gelecek diye korktum. Naklederler ki sadece sana ibadet eder, ancak ve ancak senden yardım isteriz. Fatiha suresinin ayetini okuyunca hüngür hüngür ağladı. Sonra dedi ki, şayet bu ayet ulu ve yüce Allah'ın kitabında bulunmasaydı ve bunu okumak emredilmemiş olsaydı, onu asla okumazdım. Bununla şunu kastediyorum. Sadece sana tapıyorum diyorum ama yakinen biliyorum ki kendime tapıyorum. Ancak ve ancak senden yardım istiyorum diyorum ama onun bunun kapısına gidiyorum. Şükür ve şikayetimi herkese arz ediyorum. Naklederler ki Malik bin Dinar bütün geceleri sabaha kadar uyanık olarak geçirirdi. Bir gece kızı ona, babacığım ne olur bir lahza, bir an istirahat et dedi. Yavrucuğum dedi, baban bir gece baskınına uğrayıp kahr ve mahv olmaktan korkmakta ve olmaya ki başıma bir devlet kuşu konar da ben o esnada uyur halde bulunurum diye kaygılanmaktadır. Nasılsın diye sorduklarında, nasıl olacağım? Ulu ve yüce Allah'ın nimetini yiyor ama şeytanın sözünü tutuyorum demişti. Malik bin Dinar Hazretlerinin vefatı vaki olunca büyüklerden biri onu rüyada gördü ve İzzet ve celal sahibi Allah sana nasıl muamele etti dedi. Şöyle cevap verdi. Bütün o günahlarımla birlikte aziz ve celil Allah'ı gördüm. Allahu Teala hakkında beslediğim ve huzuruna götürdüğüm hüsnü zan sebebiyle günahların hepsini sildi.
Diğer büyük bir zat rüyasında kıyametin koptuğunu, Malik bin Dinar ile Muhammed bin Vasi'nin cennete doğru gitmekte olduklarını gördü. Bu zat diyor ki, hangisinin daha önde yürüdüğünü görmek için dikkat ettim. Malik daha önde gidiyordu. Hayret! Muhammed bin Vasi ondan daha alim ve daha kamildir dedim. Dediler ki, evet öyle ama Muhammed bin Vasi'nin dünyada iken iki gömleği, Malik bin Dinar'ın ise sadece bir tane gömleği vardı. İşte bu fark ondandır. Yani o gömleğin hesabını verip uhdesinden kurtulana kadar sabret deyip onu beklettiler. Bahis burada sona erdi. Vesselam. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.